Finish çizgisini görmeyi kazıdım yani. Bu yapmak zorunda olduğum bir şey. Gerekirse yürüyerek, gerekirse düşük tempoyla koşarak. Ama ne olursa olsun yarışı bitirmek gerekiyor. Yani yapacaksın. Kötü de olsa yap, iyi de olsa yap. Yarışı kötü de olsa koş, iyi de olsa koş. Yeter ki bırakma. Maraton nedir? Maraton aslında 42 kilometre, 195 metre mesafeye sahip bir koşu yarışıdır. Bu yarış insan sınırlarını zorlayan, insanın sınırlarını bir tık öteye taşıyan bir yarış olmasıyla ünlü aslında. Çünkü insan genel olarak bu mesafeleri koşmaya elverişli değil ama tabii ki gelişebilen bir yapıya sahip olduğu için böyle bir yarış düzenleniyor. Maraton derecesi neden 42 kilometre 195 metre? Bu genelde hiç bilmeyenlerin çok merak ettiği bir soru. Böyle biraz küsuratlı olduğundan kaynaklı. Bir savaşta bir askerin savaşı kazandık mektubunu kendi tarafına yetiştirmesi için çok uzun bir mesafeyi koşarak yol alması gerekiyordu. Ve bu mesafeyi koşarak giderken tam geldiği noktada bu mektubu kendi halkına ulaştırıyor. Fakat ulaştırdıktan sonra vücudu halsiz düştüğü için orada ölmek zorunda kalıyor. Ölen o kişiyi bize bu haberi getirdiğinden kaynaklı onurlandırmak şerefine bu mesafe ölçülüyor ve tam olarak 42 kilometre 195 metre oluyor. Ve o halk onu yad etmek amacıyla bu mesafeyi belli dönemlerde koşuyorlar. Ve daha sonrasında bu işte yarışa dönüyor. İşte 42 kilometre 195 metrelik bir maraton yarışı haline geliyor. Merhabalar. Atletizm anlamında temel olarak 9-10 yaşlarında koşmaya başladım. Lisanslı olarak 11-12 yaşlarında profesyonel, yani gerçekten de bu işi artık maddi anlamda bana destek olabilecek tarzda hani profesyonelleştirdiğim yaşta 14-15 yaşlar diyebilirim. İlk profesyonel sporcu olduğumu hissettiğim an herhalde ilk milli takım seçmesine gittiğim an olabilir. Ben küçük bir yerden geldim. Kırklareli çok küçük bir yer, çok az yarış oluyordu. O yüzden her yarış bir de takım olmadığı için benim bireysel olarak her yarış birinci olmam gerekiyordu ki Türkiye Şampiyonası'na gidebileyim ya da böyle milli takım seçmelerine çağrılmam için. Elimden gelenin her zaman en iyisini yaparak böyle birinci ola ola işte Türkiye Şampiyonası'na gittim. Orada da ilk 3'e girdiğimde Türkiye Şampiyonası'ndan sonra bir milli takım seçmesi olmuştu. İlk milli takım seçmesine girdim. İşte oraya girince böyle gerçekten de koşucuları gördüm. Yani böyle gerçek atletleri gördüm. Böyle dışarıdan görüntüsüyle birlikte ben atletim ya da ben en iyiyim diyorlardı.
Onların arasına girdim ve onların arasında 8. oldum. Hani milli takıma seçilmedim o yıl. Ama onlarla yarışmak, onlarla aynı atmosferi tatmak açıkçası benim için ilk kez dedim ki evet, gerçekten profesyonel bir yarışa girdim. İlk maratonunu koşacak olanlar hazırlık planlarını nasıl yapmalıdır? Özellikle kilometreye çok önem vermemiz gerekiyor. Evet, beslenme, uyku, antrenman bunlar da önemli ama maraton çok uzun bir sürede koşulduğu için ve çok uzun bir mesafe olduğu için özellikle kilometrelerine çok özen göstermeliler. Bu nasıl olması gerekiyor? Örnek veriyorum, bir maraton 40 kilometrenin üstünde olduğu için sizin haftalık toplamda antrenman ve joglarınızla birlikte toplamda 160-200 kilometrelik bir hazırlık sürecinde olmanız gerekiyor. Bu tabii ki de ilk aylarda. Maraton yaklaştıkça mesafeyi gitgide düşürmemiz gerekiyor. Çünkü önce vücudumuza bir kilometre yüklememiz lazım. Vücudun dayanıklılık kapasitesini artırmamız lazım. Ondan sonra vücudu sonlara doğru maraton yaklaştıkça kilometreleri azaltıp artık maratona hazırlık sürecine giriyoruz. Tabii ki de kilometre çok önemli ama bunun yanında ilk kez maraton koşacak olanlar bu kilometreyi vücuda yüklerken tabii ki de sakatlanmamaları için düzenli beslenmeleri gerekiyor. Düzenli vitamin minerallerini almaları gerekiyor. Proteini, karbonhidratı, işte tendonlarını güçlendirmesi için gerekli gıdaları almaları gerekiyor. Aksi takdirde kilometreyi birden vücuda yüklediğimizde işte sakatlıklar, tendon yırtılmaları, kopmaları, herhangi bir büyük problemlere yol açabiliriz. Maratona hazırlanırken antrenman programı takip etmek şart mıdır? Kesinlikle şarttır. Çünkü işte benim şu işim var, işte bugün yüksek mesafe koşayım, yarın işimi hallederim, sonra o gün kısa mesafeli bir antrenman yaparım şeklinde bir gününüz bir gününüzü tutmayan bir sistemle ilerlerseniz açıkçası maraton koşmanız imkansıza yakın olur. Yani koşsanız bile maraton içinde sakatlanabilirsiniz ya da istediğiniz sürede maratonu bitiremeyebilirsiniz. Yani bu da kötü bir hazırlık süreciyle kötü bir yarış demektir. O yüzden kesinlikle maraton antrenmanına başlamadan önce ya bir antrenör eşliğinde ya da kendiniz bu konuda bilgi sahibi olup güzel bir programla sistemli bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Ve bu programı oluştururken özellikle böyle çok ütopik dereceleri hedeflemeyin ilk etapta. Çünkü ilk kez maraton koşuyorsunuz. Yani ilk maratonunuzu bitirmeniz zaten sizin en iyi süreniz olacak. O yüzden kendi potansiyelinizin çok üstünde değil, sadece sınırlarınızı birazcık zorlayacak bir antrenman programıyla ilk maratonunuzu koşabilirsiniz. Antrenmanlarda tek başına olmak ve tek başına sürekli antrenman yapmak, bunlarla başa çıkmak gerçekten zor. Özellikle böyle bir yarışa hazırlık sürecindeyseniz gerçekten dayanılmaz hale geliyor. Çünkü tek başınasın, sürekli saate bakıp ilerliyorsun, tempon düşüyor mu düşmüyor mu onu kontrol ediyorsun. Çok uzun bir antrenmanın varsa sana takviye getirebilecek herhangi bir partnerin, kılavuzun hiçbir şey yok. Bir partner olduğunda Mesafe ne olursa olsun, vücudunu kötü de hissetsen o partnerle birlikte bırakmama hissi seni o antrenmanın sonuna kadar götürüyor. Ama tek başınaysan, herhangi bir yerinde de bir huzursuzluk, bir tedirginlik hissediyorsan ya diyorsun ki ben üstüne gitmeyeyim, şimdi sakatlanmayayım, bir şey olmasın. Hemen antrenmanı bırakabiliyorsun ya da yarıda kesebiliyorsun. Yani partnerinin olması en başta sana o antrenmanı bitirme isteği veriyor. Bırakma isteği, yarışı bırakma, antrenmanı bırakma isteği oldu. Yani oluyordu aslında. Özellikle şu an hedef yaklaştıkça yarış hedefi daha da olmaya başladı. Yarışı ele alırsak, yarışta her zaman benim o yarışı bitirme isteğim finish çizgisidir. Finish çizgisini görmek, yapmak zorunda olduğum bir şey şeklinde kazıdığım için ne olursa olsun o yarışın sonuna kadar gitmeye, gerekirse yürüyerek, gerekirse düşük tempoyla koşarak ama ne olursa olsun yarışı bitirmek gerekiyor. Hep bu bende şöyle bir etki yaratıyor. Hani bir kere yaparsan devamı da gelebilir. Ama hiç yapmazsan bunun için savaşabilirsin. Antrenmanda da bunlar oldu. Özellikle çok sert antrenmanlar artık acı çekiyorsun yani. Hem kemiklerin hem kasların böyle hissediyorsun. Böyle kasların artık böyle yırtılacağını hissediyorsun. Ama yine de devam ediyorsun. Çünkü o antrenmanı yapmazsan bir sonraki antrenmanda da yapmama isteğin olabilir. Ben bu seçeneği vücuduma tanımıyorum. Yani yapacaksın. Kötü de olsa yap, iyi de olsa yap. Yarışı kötü de olsa koş, iyi de olsa koş. Yeter ki bırakma. Şimdi ise piste geçelim. Maratonda uygulamanız gereken, sizin koşunuzu daha güzel hale getirebilecek birkaç teknik bilgiden bahsetmek istiyorum. Maratonda koşu mekaniğimizin nasıl olması ile ilgili şimdi birkaç örnek vereceğim. Kollarımızı özellikle çok ekonomik kullanmamız gerekiyor. Çünkü çok uzun saatler boyunca kollarımız sürekli aktif olarak çalışacak. Bu yüzden kollarımızı minimum aktiflikte tutarak daha çok bacaklarımızın aktif olmasını sağlamamız gerekiyor. Çünkü hani daha kısa bir mesafe olsa, bir 5 kilometrelik, 10 kilometrelik yarış olsa evet kollarımız ve bacaklarımız aynı aktiflikte olabilir diyeceğim. Ama yolumuz çok uzun olduğu için hani kol kaslarımızın bacak kaslarımıza oranını düşünmemiz gerekiyor. Yani bacaklarımızın bizi ilerlettiğini düşünmemiz gerekiyor. Normalde kollarımızın şöyle olması gerekiyor. Vücudunun ne kadar önüne gidiyorsa kolun o kadar da geriye gitmesi gerekiyor. Yani kollarımız sadece vücudumuzun önünde veya sadece vücudumuzun arkasında olmaması gerekiyor. Vücudunun ne kadar önüne götürüyorsan doğal halinde o kadar da geriye götürmen gerekiyor. Fakat bir maraton koşacaksak yani normal koşu kadar kollarımızı aktif değil, daha çok rahat bırakıp daha sakin, minik aralıklarla yine vücudumuzun ne kadar önüne gidiyorsa o kadar gerisine götürerek ama daha rahat ve aktif kısa aralıklarla çekmemiz gerekiyor. Ve vücudumuzun çok fazla dik değil, başımızın geride değil, baş biraz öne gidiyor, vücudun kalçadan biraz öne iniyor ve bu şekilde kollarımızı daha az aktif tutarak genellikle bacaklarımızla ilerlemeye çalışmamız gerekiyor.
Çünkü yolumuz çok uzun, kol kaslarımız çok zayıf ve bu uzun yolda bu zayıf kaslarla onları minimum zorlayacak şartlarda yarışa bu mekanikle çıkmamız gerekiyor. Kollardan sonra ayaklarımızın da aynı şekilde bir ekonomik halde olması gerekiyor. Yani dizlerimizi çok fazla yukarı götürmememiz gerekiyor. Dizlerimiz minimum alçaklıkta, daha çok sürüş halde olması gerekiyor. Yani böyle bisiklet pedalını çevirir gibi arkası arkasına devam etmesi gerekiyor. Eğer koşarken dizlerinizi çok yukarı çekerseniz bu da çekiş kaslarınızı çabuk yoracağından kaynaklı. Belli bir mesafe sonrasında artık bacaklarınız kendi doğal olarak aşağı inecek. Bu da sizin hızınızı düşürecek. Ayağımızın arkada kalçaya çekilmesi gerekiyor ve buradan ileriye doğru gitmesi gerekiyor. Çok fazla yukarıya çekmeyeceğiz. Diz sadece ileri doğru. İleri doğru gidecek. Arkadan, kalçadan ileri. Kalçadan ileri. Ayaklarımız aynı bisiklet pedalı gibi sürekli öne doğru, öne doğru, öne doğru ilerlemesi gerekiyor. Maraton koşmaktan korkmalı mıyız? Eğer sınırlarını biliyorsan korkma. Yani hiç korkmanıza gerek yok. Çünkü yani maraton sonuçta. Eğer dersen ki ben 6 kilometre hızla koşayım, koşabilirsin. Hiç korkmana gerek yok. Ama dersen ki ben 18 kilometre hızla maraton koşayım, o zaman korkacaksın. Çünkü korku seni hem motive edecek, hem hırs yapmanı sağlayacak, hem de o mücadeleci ruhunu ortaya çıkaracak. Yani şu an ben aslında o moddayım. Bugün 24 Ekim. Ekim sonuna kaç gün kaldı? 7, 6 oradan 13. 6 Kasım'da yarışımız var. Yani bir 12-13 bugün saymasak 12 gün kaldı. İşte bu sürede bir hedef koymuştuk. Maratonda Türkiye'nin en iyi derecelerinden birini yapmak. Bu yolda çok güzel ilerledik. Artık 12 günümüz kaldı. Bu yüzden de maratonda inşallah güzel bir yerde, güzel bir kürsüyü bizi görecek diye düşünüyorum. İdolüm aslında Kenenisa Bekele. Çoğu insan şu an popüler olduğu için aslında Kipchoge hani taraftarı ama Bekele benim için çok ayrı bir idol. Çünkü çok kaliteli bir mekaniği var, çok kaliteli bir koşu stili var. O yüzden her yönüyle aslında ben Bekele hayranıyım diyebilirim.
Tek kelimeyle şimdi çağrışım oyunu oynayacağız abi. Tamam, ben de varım. Hazır mısın?
<laughs> Değil.
Sesim iyi mi? Geliyor. Hız.
Hüseyin Bolt.
Kısa.
Hüseyin Bolt. <laughs>
Uzun.
Bekele.
Pist.
Yarış.
Antrenman.
Mücadele.
Yarış.
Hırs.
Madalya.
Kazanmak.
Hedef.
Her zaman.
Süper.
<laughs> Hedef bir yarışımı tamamladıktan sonra aklıma gelen ilk şey ikinci bir hedef. Çünkü zaten bu hedefler hani bittiği zaman yeni bir hedef koymuyorsan, işte ben rahatladım, tamam tatmin oldum falan diyorsan açıkçası bana göre profesyonel bir sporcu değilsin.
Hemen bir hedef daha koyman lazım. Zor bir antrenmanı tamamladıktan sonraki his muazzam bir his. Geçtiğimiz hafta çok zorlandığım bir antrenmanım vardı. Aslında o antrenmanın geleceğini biliyordum ama ne zaman geleceğini bilmiyordum açıkçası. <laughs> Ve antrenman bittikten sonra hissettiğim şey bir yere tutunmam gerekiyor. Çünkü artık yani dizlerim böyle çözüldü, tutmuyorlar. Bir yere geçtim, öyle oturdum, bir kendime geldim. Dedim ki bugün ne yaptım ben ya antrenmanda? İşte şunu, şunu, şunu yaptım. Sonra bir inanamadım, böyle bir şok geçirdim. Sonra tamam, o zaman vaktim gelmiş, zamanım gelmiş. Yani şu an sadece hedef yarışımı bekliyorum. Onun dışında her şeyim hazır diye düşünüyorum. Profesyonel bir atletin koşu grubuna dahil olması aslında herkesin tatması gereken bir his diyebilirim. Öncesinde profesyonel camia hem iyi hem de çok acımasız bir camia. Yani senin partnerin olan bir kişi, aynı antrenmanı yapıp aynı yerde kaldığın, aylarını paylaştığın bir kişi aynı zamanda yarış içinde sana düşman olabiliyor. Çok profesyonel olman gereken bir camia. Adı üstünde yani profesyonel sporculuk çok farklı bir şey. Her ne kadar yakın gözüksen de her zaman her zaman senin rakibin oluyor. O yüzden bu koşu gruplarının içindeki o atmosfer, o enerji, o coşku, yani bir hedefleri var, herkesin bir hedefi var ama bu hedef bir yere kadar, yani sınırlarına kadar. İşte profesyonellikte o yok. Sınır her zaman daha yukarıya çıkıyor. Orada yakalayamadığımız koşu grubunda görünce açıkçası ben çok mutluyum. O yüzden keşke yani her profesyonel atlet yani bir kere bile olsa böyle bir koşu grubuna dahil olup birkaç antrenman yapsa, o coşkuyu görse bir daha bırakamayacak zaten.
Kısa mesafe antrenmanı mı, uzun mesafe antrenmanı mı?
Uzun mesafe antrenmanı.
1500 metrede altın madalya kazanmak mı, maratonda altın madalya kazanmak mı?
1500 metrede altın madalya.
Usain Bolt mu, Kipchoge mi?
<laughs> Usain Bolt.
Kipchoge doğru mu söyledim?
Evet.
Kipchoge diye mi söyledim?
Yani Kipchoge.
Profesyonel sporcu olmak mı, amatör sporcu olmak mı?
Profesyonel sporcu.
Antrenörlük mü, aktif sporculuk hayatı mı?
Şimdi mi geçmişte mi?
Şimdi.
<laughs> Antrenörlük.
<laughs> Geçmişte.
Sporculuk.
Abi teşekkürler o zaman.
Ben teşekkür ederim. Bay bay.